Merhaba arkadaşlar, ben Rasim Yokuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işitme, okuma, yazma çalışmalarına başlıyoruz. Yani kulak eğitimi. Haydi başlayalım.
Müziksel işitme, okuma, yazma çalışmalarına okuma kısmıyla başlıyoruz. Yani solfej. Nedir solfej? Notaları adlarıyla, sesleriyle, süreleriyle okumaya solfej denir.
Do, do, do
Dizek, düz, yatay ve eşit aralıklı 5 çizgiye dizek denir. Sesler dizek üzerine yazılır. Nota, sesleri yazmaya yarayan belirteçlere nota denir. Notalar dizekte konuldukları yere göre seslerin adını ve dikliğini, biçimlerine göre de seslerin süresini göstermeye yardımcı olurlar. Dört dörtlük ölçü. İçinde 4 tane dörtlük oranında nota bulunan ölçü demektir. Sayıları ile gösterilir. Vuruş. Notaların sürelerini ölçmek için el ile yapılan sayma hareketine vuruş denir. 4 dörtlük ölçü içinde 4 tane vuruş vardır. Her vuruş 2 eşit bölüte ayrılır. Vuruşları ve bölütleri ayırabilmek için el şöyle vurulur. Birlik nota. Yuvarlak, içi boş nota biçimi. Birlik nota 4 vuruşta okunur. İkilik nota. Yuvarlak, içi boş, kuyruklu nota biçimi. İkilik nota 2 vuruşta okunur. Dörtlük nota. Yuvarlak, içi dolu, kuyruklu nota biçimi. Dörtlük nota bir vuruşta okunur. İki ses öğretimi. Do, re, do, re, re, do, do, re, do, re, re, do, re, do, do, re, re, do, re, do. Solunak. Soluk alma belirtecine solunak denir. Dizeğin üst yanına konulan bir virgül ile gösterilir. Solfej okurken solunak olan yerde soluk alınır, başka yerde soluk alınmaz. Deyim bağı. Adları ve sesleri değişik olan notaların altına ya da üstüne çizilen eğri çizgiye deyim bağı denir. Solfej okurken deyim bağı içindeki notaların arasında soluk alınmaz. Müziksel işitme, okuma, yazma çalışmalarının yazma kısmını geliştirebilmek için dikte yaparken, nedir dikte? İşitilen sesleri yazma. Sesleri anlamlandırırsak eğer ne gibi? Do'yu eve benzeteceğiz. Re'yi evin kapısına.
Neden? Çünkü do durucu bir sestir. Re yürüyücü bir sestir. Sıradaki çalışmayı okurken do'yu gördüğümüzde ev diye okuyacağız. Re'yi gördüğümüzde kapı diye okuyacağız. Bir sonraki çalışmada ise do'yu gördüğümüzde 1 diye okuyacağız. Re'yi gördüğümüzde 2 diye okuyacağız.
Ev, kapı, ev, kapı, kapı, ev, ev, kapı, ev, kapı, kapı, ev, kapı, ev, ev, kapı, kapı, ev, kapı, ev. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 1.
Şimdi nota isimleriyle son kez piyano eşlikle okuyacağız.
Do, re, do, re, re, do, do, re, do, re, re, do, re, do, do, re, re, do, re, do. Do, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, re, do. Ev, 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 ev,
Kapı, ev, kapı, ev, kapı, ev, kapı, ev, kapı, kapı, ev. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1. Do, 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 re, do, re, do, re, do, re, do, re, re, do.
Şimdi işitme yazma kısmına geldik. Size 4 tane 4 dörtlük ritim diktesi soracağım. Sıra ezgi diktesinde.
Kanalıma abone olan, paylaşacağım 10 müziksel işitme okuma yazma videolarını beğenip yorumlara cevapları alabilir miyim yazanlara bir aylık 4 ders ücretsiz.
Şimdi teorik kısma geldik. İnsan ve müzik. Bilim ve teknolojideki baş döndürücü gelişmeler yaşamı her gün daha karmaşık bir duruma dönüştürmektedir. Bu ortam insanların toplumsal çevreden koparak kapalı bir devre oluşturmalarına, adeta makineleşmelerine neden olmaktadır. İnsanın kendine yabancılaşması tehlikesine karşı başta müzik olmak üzere tüm yaratıcı ve sanatsal etkinliklerle estetik zevkin eğitimi ve öğretimi önemli bir panzehir olarak görülmektedir. Kaldı ki tarihsel süreç içinde bilim, teknik ve sanatın insanın üç ana çalışma, yetişme ve gelişme alanını oluşturduğu görülür. İnsan oluşumundan bu yana bilimle doğru ve gerçeği, teknikle kullanışlı ve yararlıyı, sanatla ise güzel ve özgünü aramıştır. Bu arayış hiç bitmeyecektir. Çünkü bu çabalar toplumların gelişmelerinin iç dinamiğini oluşturmaktadır. Bir ülkenin kalkınmasında bilim, teknik ve sanat adeta bir üçgen oluşturmalı. Bu üçgenin açılarından biri diğerinden geniş olmamalıdır. Müzik, Orta Çağ'da matematik bilimlerinden biri sayılırdı. Matematik 4 bölüme ayrılırdı. Bunlardan aritmatik ve geometri, matematiğin kuramsal, müzik ve astronomi ise uygulamalı yanını oluşturmaktaydı. Bu anlayışa göre müzik bir matematik bilimiydi. Bunun nedeni kullandığı seslerin süre, titreşim ve yükseklik bakımından bir takım oranlardan oluşmasıdır. Dolayısıyla bu anlayışın bir sonucu olarak müzik bilinç dışı bir aritmatik alıştırmasıdır.
Günümüzde müzik,
Bireysel yönüyle insanların iç dünyalarını zenginleştiren, toplumsal yönüyle bireyleri birbirine kaynaştıran, kültürel yönüyle gelenekselden çağdaşa müziksel birikimi taşıyan ve ekonomik yönüyle ise iş dünyasının önemli bir sektörü durumundadır. Müzik eğitimi, müzik sanatının eğitimle aynı düzlemde buluşmasıyla hem bir eğitim aracı hem de eğitim alanı olarak yer alır. Bir sanat dalı olarak üstlendiği bireysel, toplumsal, kültürel ve ekonomik işgörülerin sağlanmasında önemli rol oynar. Müzik eğitimi belirtilen tüm bu özellikleri nedeniyle tarih boyunca kimi zaman devlet ya da din adamlarınca, kimi zaman ise asker, sivil yöneticiler, tıp adamları tarafından önde gelen bir eğitim aracı olarak kullanılmıştır. Eflatun bir eğitim aracı olarak müzik eğitiminin gerekliliğini şöyle dile getirmektedir. Müziğin verdiği ince duygularla arınmış bir hayal ve müzikle eğitilmiş bir zihin, günlük ilişkilerinde kaba olamaz. Sokrat, Gecikerek de olsa öğrenmeyi hiç öğrenmemeye yeğleyerek yaşlılığında müzik dersleri almıştır. Çünkü ona göre müzik felsefenin doruğudur. Aristo, duyguların anlatımı konusunda hiçbir şeyin ritim ve şarkı kadar güçlü olmadığını belirttikten sonra, madem ki müzik o denli gerçek bir güçtür, o halde mutlaka çocukların eğitiminde kullanılmalıdır demektedir. Bir din felsefecisi olarak Martin Luther, eğer bu güçlü araç her eve girer ve layık olduğu değeri ile üzerinde durulursa, dünya cennete döner, o takdirde güvenlik güçlerine bile gerek duyulmaz demektedir. Luther, müzik eğitimine verdiği önemi, eğer çocuklarım olsaydı onların yalnızca dil ve tarih değil, müzik ve matematik de öğrenmelerini isterdim. Din bilgisinden sonra ilk yeri en büyük onur ve sevinçle müziğe verirdim demektedir. Müziğin grameri. Müziksel işitme okuma yazma öğretimine ülkemizde ilk kez Atatürk'ün benim okulum dediği Musiki Muallim Mektebi'nde Musiki Kıraatı adıyla yer verilmeye başlanmış. Bu ad 1937-1938'de kulak terbiyesi olarak değiştirilmiştir. Sonraları bu iki öge birbirine eklenerek kulak eğitimi ve solfej, günümüzde ise müziksel işitme okuma ya da müziksel işitme okuma yazma olarak adlandırılmaktadır. Bir dilin işleyişini ve sunduğu düzeni inceleyen, onun ses, sözcük yapısı, anlatım özellikleri ve cümle kuruluşları gibi ögelerini ele alıp bunların kurallarını saptayan bilime gramer denir. Çevirisine bile gerek duyulmayacak denli evrensel bir dil olan müziğin de kuşkusuz bir grameri vardır. Müzik dilinin grameri, bu dilin oluşması ve kullanılması sırasında rol oynayan tüm ögeleri kapsar. Bu ögeler ritim, ölçü, dizi, makam tonalite, ezgi, biçim, örgü doku, hız, gürlük ve anlatımdan oluşur. Bu ögeleriyle müziksel işitme okuma yazma öğretimi, müziksel işitme algılama, müziksel okuma, müziksel yazma, müziksel belleme, müziksel düşünme, müziksel yaratma, müziksel çözümleme ve müziksel değerlendirmeye ilişkin davranış değişikliklerini hedefleyen yapısıyla mesleki müzik eğitiminin en temel alanı durumundadır. Müziksel işitme algılama, bireyin kalıtsal olarak getirdiği ve müziksel öğrenmesini çerçeveleyen sınıra ya da müziksel öğrenme kapasitesine müzik yeteneği denir.
Müzik yeteneğinin derecesi, müziksel işitme algılama testleriyle ortaya çıkarılmaya çalışılır. Dünyada en tanınmış olanlar Seashore, Wing ve Gordon'un testleridir. Bu testlerden ilki 1912'de Amerika'da Carl Seashore tarafından denenmiştir. Bu test bir dönem Türkiye'de de kullanılmıştır. Ülkemizde müziksel algılama yeteneğinin ölçümü ayrıntılarında küçük farklılıklar olmakla birlikte genellikle verilen seslerin, ezgilerin ve ritim kümelerinin yineletilmesi biçiminde yapılmaktadır. 1. Ritim kümelerinin yinelenebilme derecesi, ritim duygusunu. 2. Yatay aralıkların yinelenebilme derecesi, birbirinden bağımsız soyut seslerin yüksekliklerini algılama yeteneğini. 3. Dikey ses kümelerinin yinelenebilme derecesi, seslerin birbirleri ile olan ilişkilerini algılama yeteneğini. 4. Ezgilerin yinelenebilme derecesi ise müzik belleğinin kapasitesini ölçmede fikir verir. Müziksel işitme, müziksel olarak duyulan sesleri algılama, tanımlama, ayırt etme, çözümleme davranışlarını içerir. İşitme yeteneği bölgesel, bağıl ve mutlak olmak üzere 3 grupta incelenebilir. Birinci bölgesel işitme, müziksel seslerin yükseklik özelliklerini bölgesel olarak tanımlayabilme yeteneğidir. Duyulan müziksel ses bulunduğu alana göre yaklaşık olarak algılanabilir. İkinci, bağıl göreceli işitme. Müziksel sesleri bilinen başka bir sesle karşılaştırarak tanıma, ayırt etme ve adlandırma yeteneğidir. Müziksel işitme okuma yazma öğretim programları bağıl işitme yeteneğini geliştirmeye yöneliktir. 3. Mutlak salt işitme. Müziksel sesleri başka bir ses yardımı olmaksızın algılayıp adlandırabilme yeteneğidir. Önceleri mutlak işitme yeteneğinin kalıtsal olduğu ve doğuştan geldiği kabul edilmekteydi. Yapılan araştırmalar çevre, çok küçük yaşta müzik eğitimine başlama, düzenli ve uzun süreli çalışma ile mutlak işitmenin oluştuğu tezini ortaya koymaktadır. Müziksel okuma. Müziksel okuma, okumanın özelliğine göre farklı biçimlerde yapılabilir. Örneğin bona, deşifre okuma, tek ya da toplu okuma, tek sesli ya da çok sesli okuma, eşlikli ya da eşliksiz okuma, farklı anahtarlarda okuma, tonal ya da makamsal okuma, sesli ya da sessiz okuma ve benzeri. Bu okuma türlerinden kuşkusuz en önemlisi deşifre okumadır. Deşifre, müzik dünyasının sihirli kapısını aralayan, müzisyenin elindeki en önemli anahtardır. Müziksel yazma. Müziksel okumayı en iyi tamamlayabilecek çalışma müziksel yazmadır. Ana dilde okumayla yazma arasında nasıl bir ilişki varsa, müziksel okumayla müziksel yazma arasında da böyle bir ilişki bulunmaktadır. Müziksel yazma, başından bu yana iç duyuş eğitiminin önemli bir parçası olmuştur. Çünkü duyulan müziğe anlam verebilmeyi, sesleri düzene koyabilmeyi en iyi öğreten yöntem budur. Sesleri müzik yazısının ögeleriyle ifade etmeye müziksel yazma denir.
Müziksel yazmanın birbirinden farklı iki boyutu vardır. 1. İşitilen sesleri yazma. 2. Müziksel düşünceleri, tasarıları yazma. Günlük yaşamda duygu ve düşünceleri yazarak ifade etme, sözle ifade etmeye göre daha güçtür. Bu, müzik dilinde de böyledir. Dolayısıyla müziksel yazma, müziksel okumaya göre daha geç ve daha güç gelişir. Müziksel yazmadaki başarı, bilinçsiz işitmeden bilinçli işitmeye geçişteki başarının da bir ölçütüdür. Müziksel yazma, müziksel düşünmeyi kolaylaştırır, müziksel yaratıcılığı geliştirir. Müziksel yaratıcılığa ilişkin etkinlikler, müzik dilinin ögelerini daha iyi kavramaya yardımcı olur. Son 4 soru. Solfej nedir? Bona nedir? Dikte nedir? Deşifre nedir?